O kadar mutluyum ki! Kulübe gittik diye mi kızdın? Babamla işkembe çorbası içmişsiniz. Ama Uğurcuğum, film bitmeden kaçmışsın, seni o kadar aradım ki! Vallahi mecbur kaldık gitmeye. Beni yılın kadını seçecekler, biliyor musun? Niye toplanıyorsun?
İstifa ettim.
Aa, istifa mı ettin? Aa, çok yazık. Niye?
Filmi kestiler, görmedin mi?
Aa, yağ kesmişler. Ama gene de çok güzeldi.
Şunları alsana.
Sahiden mi gidiyorsun?
Şakadan.
Bu kadarcık şey için insan işini bırakır mı?
Filmin ne anlamı kaldı bu şekliyle?
Herkes beğeniyor ama.
Sana seni beğenmeleri yetiyor. Ne anlatmak istiyorduk biz, haberin var mı? Yok tabii.
Var tabii, neden olmayacakmış?
Anlasan neden istifa ettin diye sormazdın.
Ha, iyi iyi, hadi bağırma.
Bağırmıyorum.
Aa, Uğur'la televizyondaki kız.
Tanıdılar seni bak, gülümse.
Rica etsem imzalar mısınız? Tut şunu biraz. İsminiz neydi? Necla. Necla. Buyurun, teşekkür ederim.
Özür dilerim. Taksi!
Ben de isteyecektim. Bir dakika müsaade edin şöyle. Bir dakika.
Dün akşam yengeyi televizyonda gördük. Memleket davalarını çok güzel canlandırdı. Bizim hanım ağladı vallahi.
Teşekkür ederim.
Yo, aşağıya, aşağıya.
Oo, ne kadar çok kitabım var. Sen kızıyorsun bana.
Nasıl da anladın? Aferin.
Alay etme. Biliyorum niye kızdığını.
Neden kızıyormuşum?
Beni yılın kadını seçtiler ya. Bir sürü teklif aldım.
Fotomodellik değil mi?
Hı?
Mankenlik, bedava fotoromanda oynatırlar, film artistliği, sonra da şarkıcılığa başlarsın.
Niye olmasın? Çıkanlar benden daha mı iyi? Bu fırsat bir daha geçer mi elimize?
Annem mi söylüyor bunları?
Ben de istiyorum. Bir katım bir arabam olursa suç mu?
Bunları kolayca verirler mi sanıyorsun insana? Sen karşılığında ne vereceksin? Ne dedi az önce arabanın şoförü?
<laughs> Beni çok beğenmiş.
Neden beğenmiş?
Ee, anladık, memleket davaları.
Sokaktaki insanın bu görüşü bir sorumluluk yüklemiyor mu sana? Sen artık her aklına eseni yapamazsın. İstifa nedenini bile anlamayan şu kalın kafana nasıl sokacağım bunları?
Kalın kafalıyım ben, cahilim, ne yapayım? Beğenen bu halimle beğensin beni. Fotoroman okuyorum gene, var mı bir diyeceğim? Şöhretimi kıskanıyorsun sen.
Pekala, öyle olsun. Nasıl istiyorsan öyle yap. Bir gün yenik düşersen bana gelme yalnız.
Gelmem, merak etme.
Allah'a ısmarladık Uğur Bey.
Güle güle Ayşe Hanım. Ya nedir benim bu kızdan çektiğim be?
Sizlere Kadınlarımız filmindeki rolüyle yılın kadını seçilmeye hak kazanan Ayşe Gevrek'i tanıtıyorum. Tebrik ederim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ay, oh, oh. Ajans Batı ile mukavele imzaladım az önce.
Bir kahve yapsana bana.
Sen beni sevmiyorsun artık.
Başımın belası.
Şişir! Gülümse! Gülümse! Patlat!
Dalga mı geçiyorsunuz be? Çiğne, gülümse, patlat! Çiğnenecek de bir şey olsa bari. Bunu çiğneyenin aklına şaşayım ben.
Bir daha istemem bu karıyı reklamlarımda.
Fakat beyefendi yılın kadını.
Bana inanarak ciklet çiğneyecek kadın lazım. Yılın kadını, mılın kadını anlamam ben.
Ya ama beyefendi!
Stop! Ne yapıyorsun be?
Bu zıkkım içilir mi be?
Mesut Bey'i çağırın bana, bu kızla çalışamam ben.
Aa! Aa, şuraya bak! Beni öldürecek misiniz siz?
Stop!
Ha?
Çıldıracağım!
Ay yo, bacağımı açamam. Güzel de değil zaten.
Özür dilerim beyefendi, yılın kadını diye aldık.
Kız haklı. Mutasip Türk kadını bacağının gizlenmesinden hoşlanacak. Kız sezgileriyle doğru bir şey öğretti bize. Hoşuma gitti. Tanıştırır mısınız?
Emredersiniz efendim. Latif çoraplarının sahibi Ragıp Bey, sizinle tanışmak istedi.
Özür dilerim.
Teşekkür borçluyum size. Yanlış bir reklam yapacaktık. Kadınlarımızın mahcubiyetini hatırlattınız bize. Çorabı onlara satacağız, fahişelere değil. Sizi pek beğendim. Bu akşam yemek yiyebilir miyiz?
Kim o?
Aç benim. Yoksa başka bir kadın mı var içeride?
Neden olmasın?
Aa, yemeyeyim, akşam yemeğe davetliyim de. Reklamını yaptığımız çorap fabrikatörü yemeğe davet etti beni. Sheraton oteline.
Çabuk sinirim bozmadan bas git buradan! Hangi cehennem dibine gideceksen defol!
Ha, kıskanıyorsun beni.
Senin neyini kıskanacağım be?
Hemen fenalık gelmesin aklına. Adam çok kibar. Aklımı beğendi benim.
Aklını mı? Sende akıl var mı be avanak karı?
Sen beni hiçbir zaman insan yerine koymadın zaten. Unutmadım yaptıklarını. Yerleri sil, odun kır, göbek at, ağla. Denizde boğacaktın az daha beni.
Bırak şimdi bunları!
Hiç beğenmedin beni. Hiç sevmedin. Sevsen bırakmazdın zaten.
Ayşe yeter!
Yetmez! Beğenmedin beni. Ama başkaları beğeniyor. Kadın olarak değil, aklımı beğeniyorlar.
Git de gör neyini beğendiklerini!
Terbiyesiz! Gidiyorum işte. Bir daha da gelmeyeceğim. Sana alev gibileri lazım. Onlardan anlarsın sen. Ukala! Ukala!
Başarımı gerçekçi olmama borçluyum. Zengin olmak, rahat bir hayat yaşamak istiyorsan, boş hayalleri bırakacaksın kızım.
Uğur da gerçekçi olmamı isterdi.
Yattın mı onunla?
Ha, a- anlamadım.
Canım yatmasan senin gibi birine ne diye çevirsin o filmi?
Ya, ne, neler söylüyorsunuz siz?
Gerçeği söylüyorum. Benimle yatmazsan bir daha iş verir miyim sana zannediyorsun güzelim?
Sizin vereceğiniz işe ihtiyacım yok.
<laughs> Böyle numaraları sevmem. Hani gerçekçi olacaktık?
Bırakın beni!
Ufak bir araba alırım sana. Bir kat tutarım, memnun kalırsam katı üstüne yaparım. Bu salak halin nedense hoşuma gidiyor.
Bırakın!
Ukalalı da bırakacaksın yalnız.
Ha?
Tabii kadın dediğin biraz orospu olmalı.
Ah!
Ah!
Hüsnü Bey!
Sizi bekliyordum Uğur Bey.
İçeri buyurmaz mısınız?
Sağ olun.
Yirmi yıllık memuriyetim, namusumuz, şerefimiz... Biz bittik Uğur Bey evladım. Biz perişan olduk. Bizde akıl da kalmadı. Bu gece sahneye çıkıyor. Şarkı söyleyecekmiş. Sesi de yok aptalın. Bir takım gangsterler etrafına almışlar. Laf anlatamıyorum kimseye. Affedersin. Affedersin ben... Ben pezevengin biriyim.
Yo estağfurullah.
Yo yo öyleyim öyle. Onu kurtarırsan bir sen kurtarırsın. Seni çok seviyor.
Bir şişe su getirsene evladım. Bari şunu susuz içme güzel evladım. Ha?
Oh, beceremeyeceğim.
Yürü, gidiyoruz.
Aa, nereye gidiyorsunuz ayol?
Yürü.
Bırak beni!
Aa! Aa! Ah, aman Allah'ım! Kızımı öldürüyor! Koşun ne duruyorsunuz? Buraya bak Uğur Bey evladım sahneye çıkacak!
Ne oluyor? Dur bakalım!
Dur sen de karışma her şeye!
Çabuk!
İmdat! Kızımı kaçırıyor! Polis!
Bırak beni! Katil, haydut! Irz düşmanı ne olacak? Çöz ellerimi!
Aklın başına gelinceye kadar çözmeyeceğim. Bakalım gelmiş mi gelmemiş mi?
Ellerimi haydut!
Sen aptalın birisin, söyle! Aptalın biriyim de!
Değilim!
Beni bırakıp gitmekle en büyük salaklığı yaptın.
Salak sensin!
Bundan sonra ben ne dersem onu yapacaksın.
Yapmayacağım işte!
Eşek gibi seviyorsun beni.
Sevmiyorum!
Seviyorsun!
Sevmiyorum!
Pekala. Sevmiyorsan defol git başımdan. Git, bir daha da gözüm görmesin seni.
Gidiyorum işte! Bak bir daha gelmem, Allah canımı alsın ki! Çok ararsın ama beni!
Uğur! Uğurcuğum! Ben aptalın biriyim. Sözünden çıkmam bir daha. Vallahi! Seni çok seviyorum. Çok! Beni hiç bırakma artık ne olur. Çok seviyorum. <laughs> Kendini beğenmiş, ne olacak?
Ay, belki de öldürmüştün kızımı canavar! Koşun! Aa!
Ödüm koptu, kapıyı vursanıza canım!
Aa!
Ne oluyor ya sabah sabah?
Ayşe Hanım'ı zorla alıkoymakla suçlanıyorsunuz.
Aa, kim? Uğur mu beni kaçırmış? Ha, ben kendim geldim ayol!
Kız, doğrusunu söylesene memur bey! Uğur seni kaçırmadı mı ha?
Yo! Uğur'un yeni çekeceği filmin senaryosunu çalışıyorum.
Ha hay! Ben bunu buraya yutmam!
Aa,
Peki bu numarayı yutar mısınız Valide Hanım?
Ha? Yutacağım. <laughs> Yutuyorum. Ay, yuttum bile.
Tamam.
Ayşe, hazır mısın?
aa, hazırım!
Erol, hazır mısın?
Hazırım abi.
Kamera!
Ah kızım, evladım, vah yavrum, gençliğine doyamadan gitti, vah güzel evladım benim, vah!
Stop!
Oldu mu? <laughs>
Artistiniz benim kadar iyi oynayamadı evladım.
Aa.